Vallahi el freni çekerek dönüyoruz ya. Tokyo Drift'teki Han gibiyim. Bak şuna bak. Oh. Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki Multiplayer Promods'tayız arkadaşlar. Kirkenes madendeyiz. Şehre doğru, bizim evin oraya doğru bir yolculuğumuz olacak. Şirket aracımız ile şu şekilde araçlarımızı dıştan göstereyim. Bu arkadaşlar da tanış. Onlar da şirket araçlarını almışlar, gelmişler. Şu şekilde siyah, beyaz, kırmızı gerçekten efsane Skoda'larımız var. Şu şekilde göstereyim. Yavaştan yola çıkalım. Şu şekilde güzelce çıkışımızı gerçekleştirelim. Madende evrak işlemleri falan varmış. Evrakları aldım işte. Kaşe falan bastılar, imzaladılar. Şu an bizim şirkete doğru bir yolculuğumuz olacak. Şu şekilde yavaş yavaş madenden çıkışımızı gerçekleştirelim. Şirket aracımız elli bin kilometrede gördüğünüz üzere. Şirketimizin tek ve güzel araçlarından birisi. Şu şekilde üç tane Skoda peş peşe gidiyoruz. Baya kankam nasıl taktın oraya ya? <laughs> Gerçekten seni şu anda tebrik ediyorum ya. Sunucuda altı yüz kişi falan var. Yollar güzel. Hani sıkıntısız bir şekilde gideriz diye düşünüyorum. Hani zaten arabayız. Hani her yerlerden kaçamak yaparız. O şekilde hızlı hızlı gideriz diye düşünüyorum. Karşıdan tırlar geliyor. Onları bekliyoruz. Ondan sonra biz de devam edeceğiz. Hatta şu şekilde yavaştan kalkalım. İnşallah kazasız belasız şehre doğru gideriz. Ulan bunlar yarış yapıyor. Ana gerçekten yarış yapıyorlar. Aleykümselam. Aleykümselam. Oo, sana da selam olsun. Yalnız beni ezme ha. Vallahi küçücük bir şeyim zaten. Beni ezersin. Oo, şşş. Ama sen beni yirmiye göndermeye çalışıyorsun. Böyle olmaz ki. Şu şekilde güzelce dönüşümüzü gerçekleştirelim. Kankam siz de birazcık basın ya. Hem birazcık basın da yapıştırıp gidelim. Dıştan da bayağı güzel duruyoruz ha. Evet, o selam veren Scania'lı peşimize takılmış geliyor. <laughs> Evin orada görüşürüz kankam. Abi ben sizi şurada bir geçeyim ya. Gerçekten hani sollama yapmayı özlemişim ya. Siz zaten bizdensiniz, sıkıntı olmaz. Oh, güzel bir sollama yaptık ya. <laughs> Zaten bizden onlar, sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şöyle bir burada bir arkadaş kalmış galiba. Kankam ne oluyor, kaldın mı ya? Evet, bu arkadaş burada bayağı bir uğraşıyor. Şu şekilde bir sollayalım abi eğer geçebilirsek. Ya geçeriz diye düşünüyorum. Zaten küçücük bir şeyiz. Evet, demez olaydım. Demez olaydım. Böyle bir arabayı vura vura geçirdik. Böyle bir şey olamaz ya. Aleykümselam, aleykümselam, sana da selam olsun. Aleykümselam, aleykümselam, sana da selam olsun kankam. Aleykümselam, aleykümselam. Ulan geçeriz dedik, arada sıkışıyorduk az kalsın. Araba çizildi ya, bakayım bir şey var mı? Evet, araba yine bir sanayi hak etti. Yani şirket arabası, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu adam da burada bir yirmiye gitmiş. Şu şekilde güzelce dönelim. Hadi birazcık basalım ya.
Bizimkilere beni geçin dedim. Onlar beni geçsin abi. Geç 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 geç. Sıkıntı yok. Tamamdır. Haydi devam ediyor. Evet, bu Scania da beni geçmek istiyor. Kankam karşıdan gelen var. Şöyle ben fren yapayım. Sen yerine geç. O da geçsin. Sıkıntı yok vallahi. Devam ediyoruz ya. Güzel ve keyifli bir yolculuk oluyor. Beklemiyoruz. Yani trafik akıyor gördüğünüz üzere. Püf püf nazar değmesin demek istiyorum. Vallahi süper. üç Skoda bir hafriyat Scania'yla emirlerinize hazırdır komutanım diyormuş. <laughs> Vallahi hafriyatçı da tam hafriyatçı gibi ha. Yapıştırdı gidiyor maşallah. Vallahi bravo. Bizimkiler canavar ya. Ben onları solladıydım. Onlar da basıp gidiyor, görüyor musun? <laughs> Bizim şirkete bir tane araç almak lazım. Oo, dur dur dur. Korktum. Çok korktum. Bizim şirkete bir tane daha araç almak lazım ya. Bir tek bu Skoda var. Gerçi maden yoluna yeter bu Skoda. Yani altını falan vuruyor. Sıkıntılar oluyor. elli bin kilometrede emektar bir Skoda. Hani yeter. Maden için bir daha farklı şirket arabası almaya gerek yok ya. Ama şirkete bir tane planım var. Güzel böyle bir ticari bir araba alma planım var yine. Yine kırmızı alacağım tabii. Kırmızıyı severim. Farklı olmak iyidir arkadaşlar. Aleykümselam chatten selam verenler var. Tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyoruz vallahi. Bayağı hoş bir yolculuk oluyor. Dediğim gibi altı yüz kişi falan var sunucuda. Ama trafik böyle bir dağılmış yani. Hani bir yerde bir birikimlik yok. Birikimlik ne ya? Birikinti. Yani kalabalıklık yok. Ben söyleyemedim. Siz anladınız o olayı. Şu şekilde birazcık yapıştırıp gidelim abi. Şurada bir el freni çekeyim mi? Aha da çektim. <laughs> Aha bir tane daha çektim. Az kalsın yirmiye gidiyorduk ama. Birazcık aksiyon yapalım değil mi ya? El freni çekelim. Oh! Yandan Skoda'm yandan. Vallahi el freni çekerek dönüyoruz ya. Tokyo Drift'teki hangi gibiyim? Bak şuna bak. Oh! Bakın şimdi izleyin. Abi efsane ya. Ben bundan sonra el freni çekerek dönerim. Ben size söyleyeyim. Görüyorsunuz mu? Efsane güzel oluyor. Oh! Bayağı hoşmuş yalnız ha. Size de tavsiye ederim. Şöyle bir duruyoruz. Aleykümselam. Tekrardan devam ediyoruz ahali. Ulan bayağı bir hızlı gidiyoruz ha. Nazar değmesin püpü demek istiyorum. Şöyle bir de kulağımı çekeyim. Skoda'nın direksiyonuna da vurayım. Şimdi burada bir tane daha el freni çekip yirmiye gitmem yok mu peki? Var. Aleykümselam. Evet, burada da bir duruyoruz. Bakalım ne oluyor. Karşı tarafa yol veriyoruz. Evet, devam ediyoruz. Karşı taraf bizi bekliyor. Eyvallah kankam. Eyvallah, aleykümselam. Size de selam olsun. Hadi yapıştıralım. Abi gerçekten çok hızlı ve güzel bir video oluyor ya. Benim çok hoşuma gitti. Kankam dörtlerini yakıyor. Tıngır mıngır tıngır mıngır güzel bir yolculuk oluyor ya. Şu ana kadar hiç beklemedik. Yani yapıştırdık gidiyoruz. Vallahi bravo. Burada bir duruyoruz gibi.
Aleykümselam. Evet, devam ediyoruz ya. Vallahi çok güzel ve keyifli bir yolculuk oluyor. Harbiden ben de şaşırdım yani. Ben şok. Eyvallah, sağ olasın, siz de seviliyorsunuz. Ha, buradan da bir el freniyle dönerim. Lan Mercedes'in lambalara bak ya. Şeytan gibi bize bakıyor ya. <laughs> Hadi yapıştıralım. Karşıyı salacaklar galiba. Ben de birazcık hızlı girdim gideceğiz diye. Ufaktan bir kaydık ama sıkıntı yok. Kaza olmadı gördüğün üzere. Harbiden aniden durdun ha. Ben de korktum. Ani bir hemen refleksle kendimi sol tarafa attım. Yapacak bir şey yok. Yani karşıdan gelen olsa giriyorduk yani. Gerçi karşıdan gelen olsa kendimi sağ tarafa atardım. Öyle bir şeyler olurdu herhalde. Tak diye dururum yazmış. Bir daha tak diye durma ya. Tamponum gidiyordu senin yüzünden. <laughs> Bak bak o da tak diye çarparım yazmış. <laughs> Dur ya, random atacaktım, F G yazdım. Ne alaka ya? Bir anda öyle küt diye durdu ya, korktum ben de, ne güzel basıp gidiyorduk tıngır mıngır ya. Evet, yalnız yıngmır mıntır değil o, tıngır mıngır kankam. Chatten yazmış da benim sözüm var ya, tıngır mıngır. Onu yıngır mıngır yazmış. Bak doğrusu tıngır mıngır. Evet. Bu şekilde yani. <laughs> Hafriyatçı yapıştır. Harbiden önümüzdekiler gerçekten efsane gidiyor ya. Evet, bizim öndeki hafriyatçının dersi başlamış. Kankam ne ders alıyorsun ya? Hafriyat dorsa götürme dersi falan mı diyormuşum? <laughs> Şaka şaka. Galiba canlı dersi var. Onun için gidecek. Eyvallah, sağ olasın. Sana da selam olsun. Duruyoruz oğlum oğlum ooo. Ya çok hani bastım mı gidiyoruz, aniden duruyoruz, korkuyorum ya. Şu hafriyatçının ismini de açalım. Sana da selam olsun. Altı fena vurdu demiş bak yani. Zıplaya zıplaya gidersen <laughs> olacağı yani. Bak böyle e, yola girmesini bileceksin. Böyle şöyle şöyle gireceksin böyle. O şekilde girersen sıkıntı olmaz. Adam tır götürüyor madene ya. Ulan bu ne biçim? Oo, git git bitmiyor adam. Karabasan gibi ya. Evet, burada da bir tekrardan duruyoruz. Aleykümselam, aleykümselam. Skodalı. O da galiba madene evrakları teslim almaya gidiyor. Öyle bir şeyler olabilir. Arkadaki bana bir korna çalıyor. Neden çalıyorsun? Şöyle biz bir kendimizi sağ tarafa yanaştıralım. Bakalım burada ne oluyor? Burada bir şeyler oluyor ama pek çözemedim ben ya. Bu adam burada yirmiye gitmiş, çıkmaya çalışıyor. Şu bizim hafriyatçı, sen devam et. Hızlı devam et. Ben de senin peşine takılayım. Biz zaten küçücük bir şeyiz yani.
Evet, gel Oğuzhan abi demiş. Eyvallah, geldim hafriyatçı. Harbiden ben bu hafriyatçıyı çok sevdim ya. Bizim bugün önümüzde giden herkesi ben gerçekten çok sevdim. Hani yapıştırdık gidiyoruz. Vallahi bravo ya. Harbiden korktum bu arada. Öyle durunca hızlıydık da yapıştırdım geçtim ben de. Sıkıntısız bir şekilde araya girdim. Bana da selektör yapıyor. Şöyle ben sana bir selam vereyim kankam. Herkes madene yeni geliyor galiba ya. Biz çıkıyoruz, adamlar daha yeni geliyor. Hadi yapıştıralım. Abi öndekilerde biraz yavaşlamalar var. Onun içinde bayağı bir riskli. Oğlum hafriyatçıya bak ya. Ana hafriyatçı gerçekten hani sana helal olsun ya. Hafriyatın hakkını veren adam gibi adamsın. Gerçekten adam tam bir hafriyatçı, yapıştırdı gidiyor ya. Helal olsun. Kendim şimdi ben arabayım ya, karşıdan gelen ee, tırlara böyle bir hevesleniyorum yani. Onlar büyük, ben küçücük bir şeyim. Bak öndeki de bize selam veriyor. Aleykümselam, sana da selam olsun. Vallahi çok keyifli bir yolculuk oldu. Umarım beğenmişsinizdir ya. Benim çok hoşuma gitti. Oo, kankam ne oluyor? Kankam hızlı bir şekilde U attı. Aleykümselam. Evet, bizim evin oraya da geldik. Güzel ve keyifli bir maden yolculuğu oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir Kirkenes maden videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Gelen arkadaşlara da selam olsun. Hadi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.